Şu an yatay seyrediyor fiyatlar. Bu ABD seçimlerinden sonra herhangi bir tepki vermedi şu anda. Fiyatlar stabil gidiyor. Pandemi aşının bulunması olsun. Onlar son zamanlarda biraz fiyatı gevşetse de biraz aşağı çekse de ama 440 bandında saplanmış o şekilde duruyor. Doların biraz aşağı gelmesi, onsu biraz yukarı çıkardı ama altın fiyatı şu anda sabit 440'larda duruyor. Önümüzdeki günlerde sanki yükselme eğilimi biraz daha fazla olacak gibi. Çünkü bu teşvik paketlerinin açıklanması ister istemez altın biraz yukarı çıkaracaktır. Yani bu kuyumcuların bildiği bir gerçek vardır. Altın gördüğü rakam mutlak mutlak test eder yani. Kaç 530'lara kadar çıkmıştı. O 530'ları er veya geç tekrar test edecektir. Zaten belli bir yükseliş ivmesi var. 2008-2010'dan yani bakıyorsun. Geçmişe tarihlere baktığımız zaman altının her zaman yükselişi olmuştur. Bu yükseliş ivmesine bağlı kalsa bile o fiyatı yine test edecektir yani. Mutlaka test edecektir. Tabii ki her sektörde olduğu gibi bizim sektör de bu konuda bayağı bir yara aldı. En basit şu an düğün salonları kapalı olduğu için kimse düğün istediği gibi düğün yapamıyor. Yapıyorsa da işte bir şekilde nikah salonundan alıp götürüyor. Ona göre de az bir takıyla bu işi götürüyor. Ama düğün salonlarının kapalı olması doğal olarak bizde vurmuş oldu. İstenilen bir işlem hacmi gerçekleştiremedik. İş gerçekleştiremedik. Bekliyoruz bakalım önümüzdeki günlerde eğer biraz gevşeme olursa, düğün salonları da açılırsa, insanlar istediği gibi düğün yapabilirlerse bize de mutlaka bir artısı olacaktır.
Hareket.
Şu süreçte kimse önünü göremediği için ister istemez yatırıma dönük ürünler daha fazla rağbet görüyor. Biraz daha takıdan ziyade yatırıma dönük ürünler daha rağbet görünüyor diyebiliyoruz. Çünkü millet önünü göremiyor. Yani ileride ne olacak, nasıl olacak, nasıl geçim sıkıntısı olacak.
Belirsizlik.
Belirsizlik olduğu sürece o şekilde yani oldu. Birkaç arkadaşımız rahmetli oldu. Allah rahmet etsin. Pandemiden dolayı. Tabii ondan evvel kronik rahatsızlıkları vardı bunlar arkadaşlarımız da. Ama ölüm geldiği zaman bir şey vesile oluyor.